Ya onbaşım, sen şimdi diyorsun ki koskoca genelkurmay biz piknik yapalım diye binbaşı gönderdi, öyle mi?
Yani istersen öyle de dersin. Ama tohlu kazanın içinde yani. Gerisi ben ırgalamaz.
Vallahi abi zaten bu adam bununla meşhurmuş. Daha çıktı mı vakti varsa muhakkak bunu yaparmış.
Beni alsa ya yanına postası olarak.
Yalnız parayı postasından alıyor Kamil. Bence ne istediğine dikkat etmen lazım.
Doğru. O çavuştan aldı değil mi parayı?
Gece burada mıyız yani?
Arkadaşlar komutanların bir bildiği vardır. Siz yemenize bakın. Ulan bu da lokum gibiymiş ha.
Ya Fatih, vurmasana şunu takır tukur. Duyacak komutan ne oluyordu diyecek. Biz de seninle beraber sakata geleceğiz.
Allah Allah, iyiliğini çıkarmak istiyorum, ne var ya?
Ben çıkaracağım şimdi senin iliğini.
Ya çavuşum, şimdi bu arkadaşı yiyip de böyle iliğini çıkartmamak ben bir şeye benziyor yani.
Neye benziyor Fatih?
Ya şimdi Jennifer Lopez alt ranzada yatıyor, tamam mı? Sen de böyle ayaklarını yıkamışsın, böyle armut gibi. Böyle ayağında terlikler şapır şıpır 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 geliyorsun, tamam mı?
Ha, artı 18'e bağladık. Hadi bakalım.
Böyle ayaklarının yıkanmış, paçalarını da sıvamışsın ama. Böyle geliyorsun, Jennifer Lopez böyle boylu boyunca uzanıyor.
Jennifer Lopez uzanmış boylu boyunca. Sonra?
Ya onbaşım, böyle abla iyi akşamlar deyip yukarı çıkmak gibi bir şey, böyle bir hödüklük olur mu yani?
Bu mudur ya? Nedir abicim şimdi bu parçanın ana fikri?
Vallahi çavuşum, Lopez diyorum, Jennifer diyorum, aşağıda diyorum.
Ne oluyor la orada?
Al sana Jennifer.
Emredin komutanım.
Ne yapıyorsun lan orada tak tak tak?
İlik komutanım.
İlik?
Evet komutanım.
Sen gel lan buraya, gel gel.
<laughs> Gitti Fatih.
Emredin komutanım.
Sen ne yapıyorum dedin lan?
İlik çıkartıyordum komutanım ben.
Eğil bakayım, eğil. Çök gözüm, çök çök çök. İyice çök. İyice bir çök bakayım.
Hoşça kal Fatih.
Ben bakamayacağım.
Yaklaş yaklaş.
Aferin lan sana. Ben eti yiyip iliğini bırakmayan adamın alnından öperim lan.
Sağ olun komutanım. Aslında komutanım bizim tahta gibi ekmekleri böyle tepsiye yatırıp bunun suyunu dökeceksin böyle. Papara gibi oluyor o komutanım. Tadından yenmez oluyor ya.
Bu onunla olmuyor. O büyük hayvandan oluyor. Dananın kemiğinin iliğinden oluyor. Onu çıkarıyorsun, onu böyle kaynatıyorsun hafif. Üstüne böyle koyuyorsun. Buhar, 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 buhar oluyor böyle.
Aa bir dakika bir dakika komutanım. Fırına vermeden önce onun böyle diye inciklerini cinciklerini çıkartıyorsun. O zaman ay ben size bir gün yapayım da yiyin komutanım ya.
Fatih.
Emredin komutanım.
Abartma lan.
Emredersiniz komutanım.
La bu Karagöz salak balak ama iyi olan ha.
Ya komutanım, bunun dışı seni, içi beni yakar. Öyle bu. Şimdi ne yapacağız komutanım?
Vallahi tokluğu afiyetle yedik. Allah bereket versin de. Burada biraz açıktayız komutanım.
He. Gelip bizde birileri yemesin diyorsun he mi Kerküklü? Ama göreceğiz kim kimi yiyecek. Göreceğiz. Hadi biraz kalkak şu araziye bakak. Kök saldık burada. Muzu!
Emret komutanım.
Al oğlum şunu.
Osman.
Hı.
Ya şu Ankara'daki o büyük muazzam hastanenin adı neydi ya?
Kata mı?
Heh, Kata. Ben diyorum ki Mevlüt Binbaşım Kata'dan kirişi kırmış olmasın?
Takma kafana. Vardır bir bildiği.